En altta balık var.
Evet abi, şu an neredeyiz, ne yapıyoruz?
Şu an Lapseki Kordon'dayız. Yeni yapılmış olan kordonda. Midye ile balık tutmaya çalışıyoruz botla. Kıyı avcılığı yapıyoruz şu an. Normalde yeşil ruhsatımız olsa yani 50-100 tane, 200 tane kancayı buralara böyle salmamız lazım aslında. Böyle hatta 5-10 metrelere. Daha iyi avcılık yapabiliriz ama şu an yani amatör şekilde takıldığımız için 2'li 3'lü kanca salıyoruz. Kıyıdan açacağımıza botumuz var. Botumuzla balık avlamayı deniyoruz. İnşallah tutarız.
Botumuz ne?
Botumuz Fibotek 249.
6 HP motor var.
Tabii.
Parsun.
Evet. Bir de kendimize Garmin balık bulucu aldık. Güzel bir balık bulucu.
Şu şekilde.
Yani.
Kaç metre olduğumuzu, kaç knot hızda gittiğimizi. İsterseniz harita özellikleri falan var. Bir sürü özellik var. Zaten onunla ilgili YouTube'a videosunu çektim. Oradan da bakabilirsiniz. O şekilde motorumuz da burada. Parsun 6 HP. O bize şu anlık yetiyor. Bu şekilde arkadaşlar durum. Takip edin de.
Takip ederseniz seviniriz. Bir de beğenin.
Emre sen de.
Takip edin, beğenin.